Evet arkadaşlar, tekrar e, yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimizin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da e, aya çıkılma. E, daha önceki e, e, bir e, videomuz vardı. Onu kısmı işlemiştik ama e, bir önceki videomuzda belirtmiştik. Bir sonraki videomuzun aya çıkışla ilgili tarihini biiznillah vereceğiz diye. İnşallah e, başlangıcı e, ayetlerle başlamadan önce şöyle bir şey anlatalım. E, Deccalizmden baş, bahsedelim. Çünkü bu Deccalizm Amerika ve Amerika'nın kurumlarıdır. Şimdi NASA üzerinde e, birkaç gün önce işte üç beş gün içinde e, sözde Mars'a indiler diye e, bir e, algı operasyonu yapıyorlar. Yani bununla ilgili de değerlendireceğiz. Ay'a çıkılıp çıkılmadığını da belirteceğiz. Daha daha önceki videolarımızı takip edenler bilirler ki bu konuyla ilgili bilgi vermiştik. Şimdi gerçekte kimse Ay'a çıkamadı. Çıkamayacak da. Ne zamana kadar ve kim çıkacak bunu videomuzun ilerleyen bölümlerinde inşallah tarih vererek de belirteceğiz biiznillah. Rabbimizin lütfu ihsanı. Bizim işimiz Kur'an-ı Kerim, hadisler, e, güncel e, ve delile dayalı videolar. Bunu görmek isteyen görür, görmek isteyen görmez. Herkes nasibini alır. O, o nedenle e, özellikle Kamer suresi birinci ayet nettir arkadaşlar. Ay yarıldı, saat yaklaştı. Yani kıyametin saati yaklaştı ayın yarılmasıyla. Yani oradaki e, şakka kelimesinden baktığımızda şakkal kamerun, e, kamerun, yani o nedenle burada kıyametten önce aya çıkılacağı belirtiliyor. Eğer bu Amerikalılar işte Çin'i, Rusya'sı, Avrupa'sı, hatta bu son dönemde Birleşik Arap Emirlikleri'nin işte Ay'a ya da Mars'a gitme gibi şeyleri hepsi fossu arkadaşlar. Çünkü gökyüzü geçilmez bir zırhla, kubbeyle kapalı, kap, kapatılmış. Allah Teala koruyor. Eğer, çok özür diliyorum, bunlar gökyüzüne bırakın Ay'a gitmeyi, bakın gök kubbenin bir üstüne çıkabilseler var ya, o gök kubbe tabiri caizse şeye çevirir. Yani süzgece döner. Süzgece kafanıza canlandırın. Ve korunaksız hale gelir. Ta, e, buradan e, kıyametin daha çabuk gelmesine sebep olur. Yani bu, buna da Allah-u Teala izin vermiyor. Hiçbir şey başıboş yaratmamış. Her şey, her varlığın başında bir gözetleyici, bir koruyucu vardır. Çünkü bir kader tayin etmiş. yedi bin yıllık bu kaderin dışına kimse çıkamıyor. Şimdi peki hal böyleyken bu Amerikalılar, Ruslar, Çinler, işte Avrupalılar bunu neden yapıyor?
Ben sana, size bir Türk filminden örnek vereceğim. Kemal Sunal Boğaziçi Köprüsü'nü değil mi? Satıyordular. Boğaziçi Köprüsü'nü e, alıyordular. Yani gece konduda da boş araziye gelip çadırı taşı diktiğinizde araziye sahip oluyorsunuz. Sizden sonra gelenlere bura benim diye satıyorsunuz. Şimdi hayali para, hava parası alıyor Amerika. Antarktika başta olmak üzere Antarktika'da işte gidip keşif yaptılar. Hiçbir şey ellerine geçmedi. Ama oraya çökerekten oraya gelmek isteyen devletleri tabiri caizse e, bu kelimemi de sık sık kullanmaya başladım o aralar. E, haraca bağlıyorlar. Yani buralar bize ait. Buraya girmek, araştırmak yapmak istiyorsanız zaten oranın reklamını sürekli yapıyorlar. Hava parası alıyorlar devletlerden. <coughs> Keza yine ayla ilgili de yine öyle. Yani bir nevi e, tekel oluşturmuşlar. Yani gökyüzüyle ilgili de e, işte e, yerin e, enine ve dikine çıkışlarında ya da yerin dibine tabirini kullanaraktan yani buralar bize aittir. E, bizim iznimiz olmadan, bize belli bir meblağ ödemeden buralara çıkamazsınız diyorlar. Yani bütün olup biten bu. Özellikle atmış oldukları füze veya mekiklere bakın. Göğe yükseldikten sonra hep yan gider. Niye dikine çıkamıyor? Ya da yan gitsin. Yan gittiğinde niye yandan e, kubbeyi geçemiyor? Çünkü korunuyor. Ne zamana kadar korunuyor? Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın izniyle, biiznillah onun yılını da vereceğim. Yani ne zamana kadar korunacağını e, burada da anlatacağız. Başlayalım inşallah şeyine, ayetler kısmına şöyle. Örneğin Rahman suresinde Allah-u Teala otuz beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Yani gök kubbeye geçmek isteyenlerle ilgili. Üzerinize ateşten alev ve duman gönderilir de birbirinizi kurtaramaz ve yardımlaşamazsınız. Başka bir e, şey olarak, meal olarak da üstünüzde at, üstünüze ateşten yalın bir e, bir at, e, ateş, kıpkırmızı bir e, duman gönderir de kendinizi koruyamazsınız buyuruyor. otuz beşinci sure. Yani onun evvelinde ve sonrasında diyor, ey insan ve cin toplulukları, Allah'ın hangi nimetini yalan, yalanlayacaksınız? Yani buradan da net söylüyorum arkadaşlar. Ee, özellikle bu otuz beşinci ayet bir şeyi anlatıyor. Normalde Rahman suresinin iniş sırası, e, Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasında doksan yedi, yanlış bilmiyorsam doksan yedinci sure olacak. Şimdi e, iniş sırası doksan yedi olan bir surede e, Allah-u Teala e, cin ve insan topluluklarından bahsediyor. Ne diye bahsediyor? Ey insanlar ve cinler, konuları anlatıyor. Allah'ın hangi nimetini inkar edeceksiniz? Niye? Bu dünyada insan ve cin sınavda.
O nedenle Allah-u Teala cin ve insanlara hitap ediyor. Yani normalinde baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in belki de e, yani sonları olmasının sebebi bu. Çünkü bir sürü e, açıklamalar, ayetler, deliller getirilmiş, anlatılmış Allah-u Teala'nın yaratmasına, yaratmasıyla yeri, göğü, aralarındakiler, insanın yaratılışını, e, cinlerin, şeytanların yaratılışını, bütün evreyi anlattıktan sonra işte gönderilen peygamberler, insanların inkarı vesaire. Bütün bunlardan sonra doksan yedinci olarak gönderiyor. E, yüz on dört süreli bir e, kitap olarak baktığımızda doksan yedinci olması e, gayet doğal. E, çünkü niye? Diyor ki ey insanlar ve cinler, e, Allah-u Teala size bu kadar şey verdi. Neden hala nimetlerini yalanlıyorsunuz? İşte bu arkadaşlar Rahman Suresinin otuz beşinci ayeti iki bin otuz beşe kadar hiç kimse çıkamayacak. E, iki bin otuz beşe kadar. Çünkü o tarihe kadar korunuyor. Ama ay, e, ay yarıldı, <coughs> saat yaklaştı. Şimdi Kamer suresi de e, indiriliş sırası otuz yedinci sıra. Ondan evvel de Tarık suresi var. otuz altıncı sıra. Şimdi Tarık suresi de otuz altı olmasının hikmeti daha önceleri e, işlemiştik. E, işte Talut'tan, Tarık'tan, yani Mehdi Aleyhisselam'la alakalı e, karanlığı delen yıldız anlamında. İlk dört ayette zaten onu belirtiyor Tarık suresinde. Tarık suresi de on yedi ayetli altmış bir kelimeden oluşuyor. Şimdi Kamer suresi de e, Tarık suresinden geliyor. Yani Tarık'tan kasıt karanlık bir dönemde e, karanlığı delen bir kişi, Mehdi diye adlandırdığımız, daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz Mehdi Aleyhisselam. Yani Mehdi Aleyhisselam otuz altıncı sure olarak geliyor. otuz altının başka anlamları da var. Oraya, oralara başka zaman belki de bu videoda da girebiliriz. Akabinde otuz yedi Kamer suresi geliyor. Bak. Yani buradan anlamanız lazım. Yani iki bin otuz beşe kadar zaten gök kubbe geçilemeyecek. Biz geçtik falan diyenlerin de yalan. Buna herkes e, yalan meclisine ayak uyduruyor. Yani bugün Türkiye'de gönderse yalan söylüyor arkadaşlar. Kimse geçemez, gidemez. O, onu geçebilmek için özel Allah-u Teala'nın izni, ilmi olması gerekir. Yetkisi, fermanı olması gerekiyor. Çünkü bu öyle bir şey, sıradan bir şey değil. Geçildikten sonra da zaten kıyamet tetikleniyor.
Çünkü geçiş gözden çıkıştır. Dünya gözdür. Gözden çıkıştır. Gözden bir çıkış oldu mu zaten artık o, o bir çıkış oraya hasar veriyor göze. Yani gözünüze bir kıymık batması gibi. Yani gerçek anlamda zaten bir sonraki videom özellikle kıyametin e, görseller koyaraktan da işte kıyametin nasıl olacağını e, ayetler ışığında, ayetleri biraz kısmen hani video tarzında değil, fotoğraflar bazında göstereceğim nasıl olacağını inşallah. Orada daha iyi anlayıp kavrayacaksınız. Yani dünyamızın ayetlerle de zaten göz olduğunu Rabbimiz bildiriyor. Göz şeklinde. Yani bunu e, çok özür diliyorum. Yani çıkıyor, Ay'a gittik, Mars'a gittik diyenler bir fotoğrafını çeksin madem. Bak ben hiç çıkmamışım. Allah'ın sıradan bir kuluyum. Ama Rabbimin kitabını okuyaraktan, doğru okuyup, doğru anlayarak, idrak ederekten dünyanın göz şekli olduğunu ispatlıyorum. Bu kellemi de ortaya koyarım. Onlar da nice milyarlarca, trilyonlarca para harcıyorlar. Bütün ülkeleri bir araya getirin. Benim dediğimin aksini ispatlasın. Ispatlayamazlar. Çünkü çıkamadılar, çıkamıyorlar, çıkamayacaklar da. Yani buna da Allah-u Teala izin vermiyor. İzin vereceği kişi de Mehdi Aleyhisselam'dır. Şimdi e, Ay Sultanını bekliyor. Sultan ne demek? Sultan Kur'an-ı Kerim'de toplam otuz altı ve Rahman Suresi otuz üçüncü ayette de geçebilirsiniz diye bahsettiği ayette de otuz yedinci oluyor. Bakın unutmayın sultan kelimesi. Sultan kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de e, dört bölümde, yani otuz altı kere geçiyor ya. otuz altı kere de dörde böldüğünüzde farklı anlamlarda konuları içeriğine alaraktan e, geçiyor. Örneğin e, diyelim birinci safhasında nüfus, güç, iktidarı temsil ediyor. O sultan kelimesinin geçen kıssalardan, olaylardan anlatıldığı zaman. İkincisinde delil ve kanıtı anlatıyor. Kanıt, delil ve kanıt olarak sunuluyor bazı olaylara karşı. Hani mesela sizi varsayalım bir suçüstü yakalama gibi bir şey olduğunda orada hani var mı bir sultanınız diye ayette denildiğinde var mı bir kanıtınız oluyor. Diğerinde ferman ve izin, izin verme, ferman, padişahın ya da hükümdarın, melikin izin vermesi e, anlamında. Dördüncü de yetki. İşte otuz yedincisine geldiğimizde Rahman Suresi otuz üçüncü ayette de bu dördünü birden kapsıyor.
Bütün hepsini birden kapsıyor. Ne olarak? Allah-u Teala bir, öncelikle nüfus, güç ve iktidar verecek. Kime? Hazreti Mehdi'ye. Delil ve kanıt olaraktan tüm yalana, dolana, fırıldaklıklara, yani bu defterlerin bir önceki videomuzda belirttiğimiz defterlerin açılacağı, döküleceği şeylerden dolayı delil kanıtları verecek kendisine Allah-u Teala. O, onu da verecek. İki, üçüncüsü ferman ve izin verecek. Neye ferman verecek, neye izin verecek? Dördüncüsü de yetki. Yani öyle yetkiler verecek ki ancak bu dördünü bir araya getirdiğinizde delil, kanıt, ferman, izin, yetki, e, güç, kuvvet, e, e, işte e, bunlarla birlikte biiznillah aya çıkışında e, Allah-u Teala'nın verdiği bilgi, kanıt, delille, bir güçle, sultan olarak adlandırdığı yetkiyle, fermanla çıkacağını Yüce Rabbimiz anlatıyor. Yani özellikle otuz üçüncü ayeti okuyalım. Ee, şey pardon. Ee, evet otuz üçüncü ayeti okuyalım. Ey cin ve insan topluluğu, göklerin ve yerin sınırlarından, kimileri bucaklarından, kimileri hudutlarından geçmeye güç, gücünüz yeterse geçip gidin. Bir güç ve bir araç olmadıkça, yani bir gücünüz ve bir aracınız olmadıkça, bu araç ne aracı? Bir gücünüz ne? İşte burada sultan devreye giriyor kelime olarak. Ee, geçip gidemezsiniz. Yani bir aracınız ve gücünüz olmadıkça geçemezsiniz. İşte buradaki o dört saydığımız yetki, ferman, izin, delil, kanıt, e, nüfus, hükümdarlık vesaire gibi şeylere e, iktidar sahibi olma şeylerini Allah-u Teala örneğin bir kişiye verir, sadece nüfus sahibi eder. İktidar bile olamaz. Kimisine iktidar verir, kimisine örneğin sadece delil verir, kanıt verir. Kimisine sadece izin verir. Kimisine de sadece ferman verir. Ama öyle bir kulu da gelir, bütün bu dört özelliğine sahip olur. Bu şekilde de biiznillah Allah-u Teala'nın öğreteceği, göstereceği şekilde e, gök kubbeyi delerek, gözü e, gözü delerekten, karanlığı delen olaraktan, karanlık dönem geçtikten sonra örneğin e, aya çıkış gerçekleşecektir biiznillah. Şimdi ayda da e, yine sima var. Hadis-i şeriflerde Mehdi Aleyhisselam'ın e, siması olduğuna dair. Bu e, görseli de yine e, kapağa koyacağım ben. Oradan daha net göreceksiniz inşallah.
E, suret tam. Yani ay sultanını bekliyor. Bu sultanı hem e, Allah'ın güç, kudret, yetki, izin, ferman, delil, kanıt verdiği Mehdi Aleyhisselam hem de makam anlamında sultan, melik anlamında ki kişiyi bekliyor anlamında. Yani Allah-u Teala öyle bir sistem kurmuş ki yani bunu hakikaten e, anlamak, idrak etmek zaman içinde gerçekleştikçe olabilir. Çünkü insan aklı sınırlıdır. Ancak e, gördükçe anlayabiliyor. İşten geçtikten sonra da pişmanlık ayrı bir şey de İnşallah pişman olanlardan olmayız. Yani buradaki özellikle dediğim gibi yine mesela Hicr suresi on dörtte de onların üzerine gökyüzünden bir kapı açsak oradan yukarı yükselseler de yine iman etmezler şeyine devamında öyle gidiyor. Yani Hicr suresinde de yani kafirlere kendileri de böyle onlara bir kapı da açılsa örneğin Allah Teala diyor ki bunlar iman etmez ya da işte kendileri yıllarca hep yalan söylediler. Biz Ay'a gittik, Mars'a gittik ya örnek. Ee, işte Mehdi Aleyhisselam da çıktığında o zaman diyelim hala e, fethedilmeyen ülkeler inkarda yarışacağı için mesela o zamanlar ne diyecekler? Ha biz yalan uyduruyorduk. Biz çıkmıyorduk, insanları kandırıyorduk. İşte İzlanda'da, işte Teksas'ta ya da işte Arizona'da ya da Çin'in başka bir yerinde işte oralara e, stüdyo kurduk görsel şeylerle. E, dedik ki orası burasıdır, biz yalancıyız. Biliyoruz, yalancı kendini bilir ya. Mehdi Aleyhisselam için de diyebilirler ki hadi oradan ya. Yani biz kendimizi bilmiyoruz, biz çıkamıyoruz, sen nasıl çıkacaksın deyip oradan bu Hicr suresi olaraktan yani bir e, yalanlama yapacaklarını anlayabiliriz. Yani çıkılacak olan aya bile siz e, inanmayacaklarını anlatıyor burada. İnanmayacak insanların olacağını burada Hicr suresinde anlatmış olduğunu ben öyle anlıyorum. Tabii herkesin anlayışı, düşüncesi farklıdır. Yani Allah-u Teala Hazretleri e, kulundan, o kutlu kuluna e, bu şeyi nasip etmeyecek de kime nasip edecek? Yani e, böyle e, üstün bir e, kuluna ancak böyle bir şey yakışır. Allah-u Teala tarafından yakıştırır Allah-u Teala kuluna ki zaten Allah'ın vaadi o dönemde e, yeryüzüne hakimiyet, bolluk, bereket, adalet ve hükmetmesini e, sağlatan Allah'tır. O bir vesiledir. E, bu Allah'ın muradıdır, nurunu tamamlayacaktır. E, özellikle bizi ilgilendiren bu aya çıkışla ilgili Tarık suresi olsun, Kamer suresi olsun, E, ve Rahman suresi olaraktan Allah-u Teala burada e, e, bildirmiş, anlatmış bulunuyor. Bizler de inşallah böyle vesile olduk. Yani gelen anlam içerisinde toplarsak. Yani yılını vermedim galiba ben. E, Mehdi Aleyhisselam e, Allah'ın izniyle altmış bir yaşındayken altmış bir yaşındayken e, ve iki bin otuz altı yılında e, Ay'a çıkacak Rabbimin lütfu ve ihsanıyla. E, yanlış konuşmaktan, yanlış düşünmekten e, e, Rabbime sığınırım. E, çünkü buradaki ayetler ışığında iki bin otuz beşe kadar müsaade verilmeyecek. Yani iki bin otuz beşin on ikinci ayın otuz birine kadar artık birinci ay itibariyle Allah-u Teala Hazretleri e, bu olayı gerçekleştirecek. Gerçekleştirirken de ayın durumu, konumu da önemli. Şimdi buradaki e, e, astronomi açısından ayın durumu, konumu ne olacak? Hani diyor Allah-u Teala biz e, aya ve güneşe yörüngeler tayin ettik. Yeryüzü sabit. Ay ve güneş e, gök kubbenin üzerinde belli yörüngelerde akmaktadır, gitmektedir e, diye bildiriyor. Buradaki ayın konumu da e, ayı öyle kıldık ki diyor e, eskimiş, e, yıpranmış asma, e, hurma şeyi gibi olduğunu gösteriyor. Yani hurma dalına döndüğünü belirtiyor. Buradan dönmeden de kasıt hani medcezirler, gitgeller oluyor ya, dünyaya en yakın e, konumu yeri olarak bildiriyor Allah-u Teala Hazretleri. Buna da yerberi deniyor. Yani yerberi de e, dolunay, e, yani süper ay diyorlar ona. Dolunay e, yeryüzüne e, daha yaklaşmış oluyor. Yani ne kadar? on bir kat diye biliyorum. Onların da görsellerini inşallah e, koyacağım. Yani daha yaklaşmış oluyor. Yani bunu Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i yardığında en uygun yeri gösteren Allah-u Teala burada da ayın yeryüzüne en yakın ve en uygun konumunda iken Allah'ın izniyle Mehdi Aleyhisselam'a nasip edecek ve e, bu şekilde e, aya çıkışı sağlanacak. Ha, bir de e, bu aya nereden çıkılacak? Hani bu günümüzde Türkiye Somali'de üs kuracak, ekvatora yakın oradan fırlatacak falan filan deseler de ben bunun arkadaşlar e, özellikle hani Rahman suresi doksan yedinci e, indiriliş sırasına göre e, kendimce bir tespitim. Ne kadar doğru olur olmaz onu bilmiyorum. E, onun da inşallah e, buraya burada görür, göstereceğim şimdi. Görüyorsunuz şu an ekranda inşallah. E, ben e, bunun bir Türk e, topraklarında, Türk topraklarında, dünyadaki Türk topraklarından birinde gerçekleşeceğine inanıyorum. Bunun dışında bir yerde olmayacağını, hatta e, ekranda da gördüğünüz gibi Özbekistan haritası e, E, baktığınızda iyi görürsünüz. E, ben onları daha iyi anlayabilmeniz için hem e, kafasındaki kamera kaskından e, mikrofonuna, e, sağ ayak, sol ayak, e, sırtındaki e, e, oksijen çantasından tutun, oksijen hortumuna kadar olan Özbekistan haritasını e, sizlere daha net anlayabilirsiniz diye e, görüyoruz, göstereceğim inşallah. Bu bir delil olabilir. Tabii en olsun Rabbimiz bilir. Ben böyle bir şey yakaladım. Hani bu budur kesin diyemiyorum. Ama Rabbimin lütfu ihsanı yılı kesindir arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam altmış bir yaşındayken e, iki bin otuz altıda Ay'a çıkarılacaktır. Daha önce de e, yine bir videomuzda ne demiştik? kırk dokuz yaşındayken hilafet e, hilafeti isamesiyle birlikte tekrar getirip hilafet e, hilafet başlayacak, hilafet kurumu olarak. Yani kırk dokuzun üstüne altmış birden kırk dokuzu çıkararsak on iki. Şimdi e, kırk dokuz yaşında on iki diyoruz. Biz şu an kaçtayız arkadaşlar örneğin? Yani öyle baktığımızda kırk dokuz yaşında iki bin yirmi dört oluyor. iki bin yirmi dördün üstüne de on iki koyduğumuzda iki bin otuz altı ödüyor. Her halükarda yani yine dediğim gibi iki bin otuz altı. Tabii bu Rabbimizin lütuf ve ihsanları, yani sadece Kur'an-ı Kerim'le olan bir ilişki değil bu yaptığımız video. Rabbimizin bizlere olan lütuf ve ihsanı, ayrıca bize nasip ettiği başkaca ilimler sebebiyle de bunu Rabbimiz bize göstermiştir, takdir etmiştir. Biz de bunu idrak etmişizdir. Üzerinden bir zaman geçse de inşallah bunu böyle ete kemiğe büründürerekten, hoşgörünüze sığınaraktan söylüyorum, video yapmayı uygun gördük Rabbimizin izniyle. Yani bunu belki yapmayacaktık ama bu Türkiye'nin iki bin yirmi üç projesi falan deyince o şekilde sebepler dairesinde biz de yapmayı uygun gördük. Dediğim gibi Özbekistan haritasında bir buna işte gökmen mi derler, işte astronot mu derler, göktuğ mu derler, onu da ileriki zamanlarda ne olacağını Allah'ın izniyle göreceğiz. Dediğim gibi bu işe uygun olarak yani o Özbekistan toprağındaki haritası olarak çok uygun, benim gördüğümü sizler de görüp anlayabilecek misiniz bilemiyoruz tabii. En doğrusunu Allah bilir. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bundan sonraki videomuz için de arkadaşlar kıyametin nasıl kopacağını, Hatta onun da inşallah yılını vereceğim. Yıl olarak vereceğim onu ama sadece yıl olarak vereceğim. Ayet ve delilleriyle vereceğiz Allah'ın izniyle. Burada da işte ayetler ışığında nasıl olacak? İşte gözden bahsediyoruz. Onları da yine böyle görsellerle sizlere daha iyi anlayacağınız bir şekilde vereceğiz. Benim imkan ve kabiliyetlerim sınırlı. Zaman zaman eşimle, kızlarımla yardım alıyorum bu konuda. Bazen arkadaşlarla da istişare ediyoruz ama dediğim gibi bu video yapma konularında biraz hani problemlerim var. Onu da hoş görün. Affınıza sığınıyoruz. Asıl olan konunun ehemmiyetidir. Şeyidir yani videonun görselliğinden ziyade konunun, bilginin önemli olmasıdır. Düşüncesiyle biz bunlara girişiyoruz. Yani o nedenle belki çoğu videomu da izlemişsinizdir. Kimsenin hani abone olun bilmem ne yapın şeyine girmiyorum. Ben Rabbimden istiyorum. Nasibi olan açar izler, aklı yatan, hoşuna giden, bilgilerimizden istifade eden, biz vesileyiz, aracıyız. İstifade edenler ister takip eder, ister etmez, kendilerinin bileceği. Dediğim gibi her şeyin hayırlısı Allah'tandır. Eğer biz doğrulardansak Rabbimiz bizlere rahmet kapılarını açacaktır. Bizler de sizlere yalnızca ve yalnız hak ve hakikati doğru bildiğimiz, bize nasip olan ilimler çerçevesinde doğruları anlatmaya devam edeceğiz. Gücümüz, kuvvetimiz, aklımız, idrakımız yettiği kadarıyla. İnşallah dediğim gibi bir sonraki e, kıyamet videomuzda e, görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun.